Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beta, yeni gelen modun betasını oynayacağız. Yani yeni gelecek modun betasını oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar zaten beta olduğunu üstten anlarsınız. Beta sürümü oyunun. Arkadaşlar ben bunu PUBG'nin Google'a PUBG APK 4.1 yazdım. Sonra PUBG'nin sitesine girdim, oradan yükledim arkadaşlar. Arkadaşlar artık videolarımı 100'den fazla izlemeye başlamışsınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi başlıyoruz. Hadi. Bakın penguen. Birisi şurada. Birisi farmda. Military base'te diğeri. Diğeri de Seven'in o taraflarda son değil. George var ya, dolu olacak artık. Bir de arkadaşlar şuraya gideceğiz. Su alanı var ya. Orada işte arkadaşlar şurada bir tane şey olacak. Burada çok farklı bir su alanı var artık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar atlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza girdik. Arkadaşlar böyle. Ben şöyle penguen. Güzel. Diğeri de suda. Suda arkadaşlar diğeri. Böyle gözüküyor arkadaşlar. İyi bence. Kutular var şuralarda. Çünkü. Şimdi arkadaşlar maçımıza girdik. Çok birazcık daha yeni yüklendiği için mod birazcık yani oyun bug'a girebilir yani. Bak arkadaşlar çok çok şu an şey olmuyor. Şimdi her yeri beraber gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu büyük alandan başlayalım. Sanırım buradan arkadaşlar şey. Aynen buradan. Buradan iyi loot veriyor. Aa, şurada kutu var. Aa, bekle, bizon var alayım. Arkadaşlar pompalının şeyini düşürmüşler. O yüzden ben pompalı almayacağım artık. Pompalı oynamayacağım. Yarım tutamaç. Aha, çok iyi. Şimdi bunu açıyorum. Aa, burada bir şey bulduk. Test. Arkadaşlar bakın test diyor. Bu test arkadaşlar farklı yani. Bilmiyorum bunlar ne? Bilmiyorum mesela. Test silah olmuş. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Şu ne? İki tane test aynı herhalde. Şu ne? Bu ne? Oha. Uçuyor bu. Bakın. Bekle.
Şuraya bir sis atalım. Lan yanlışlıkla sis attım ya. Bakın. Bu ne? İçine buz atarsak mı bir şey oluyor? Bir şey olmuyor. Abi canımız azalıyor. Şu ne? Test edelim. Bu. Şu. Oha! Uçuyorum lan. Uçuyorum. Uy! Çok iyi. Arkadaşlar burada hiç pusmalık yer yok yani. Direkt savaş bildiğin. Direkt savaşacağız burada. Bu ne lan, çok iyi. Uçuyor. Sen de zamanı çok yavaş geçiyor. Bu ne? Saat. Saatte de yavaşlıyor herhalde. Saat yavaşlıyor aynen. Oo güzelmiş. Ben beğendim. Bayağı güzel. Ben dedim arkadaşlar size test gibi bir şey yazıyor. Aa, ortaya açalım. Şu kutulara gidelim ilk önce. Kutulardan da normal verecek. Şu araba ne lan? Araba işaret yaptı. Git döneceğim bir tane. Abi kişi geldi. Sonunda karanlık modlar gitti ya. Arkadaşlar karanlık modlar gitti ya, onun için. Ne? Şimdi açıyorum. Şuraya gir. Heh, tamam. Uf. Ne veriyorsun? Groza verdi. 2 Groza verdi. 2 tane Groza. 2 Groza niye veriyor? Test verdi yine. Test. 2 Groza oynamayacağım. Groza UMP oynayayım. 2x seviyoruz. Arkadaşlar birazcık açayım. Bekleyin. Böyle daha iyi. Bakın arkadaşlar siz de net görüyorsunuz. Arkadaşlar ben şu sesleri bir kapatalım. Sadece efektler şey olacak. Sadece efektler. Efektler miydi lan? Efektler, silah sesi.
Tamam neyse arkadaşlar. Silah sesi. Yok olmadı. Ana ses. Hangisi acaba, ana ses mi? Bence. He, ana ses. Ana ses, ana ses. Anladım, ana ses. Kartopu tabancasının şeyleri var. Güzel. Buna bir tane daha var. Aa, güzel. Bir kişi var diyor ya. Arkadaşlar şu arabaya bir deneyelim, gelin. Bu arada arkadaşlar ilk başta söylediğim gibi videolarımızı artık bazı kişiler bayağı izliyor. Böyle 100 kişi falan izliyor. Onun için bayağı bayağı teşekkür ederim arkadaşlar. İlk defa bazı videolarımda bayağı izliyorsunuz ya. Ben onu çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Lütfen artık bir videolarımızı bir <clears throat> like'ları da çoğaltın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu videoya en az bir 10-20 like bekliyorum arkadaşlar. 10-20 30 like. 10 30 like'dan az da olur. 10 like'dan fazla olsun ama. İzlensin bayağı. İzlenme rekorumuzu kıralım gelin arkadaşlar. İzleyin mi bu videoyu? Çok güzel olur. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Marked a location.
Topa gir dedim. Bu ne? Ana bu ne lan? Alana doğru gidelim. Alan ne taraf? Alan şu taraf. Ne oluyor? Böyle bir şeymiş bu da. Neyse alana... Ana! Bu ne lan? Hay ben. Ha, bakmadım tabancaya ya. Rezil olduk. Koş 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 koş. İki kişi var diyor. Oha, daha fazla gitmeye başlamış bunlar. Bir hepsini kullanalım. Adam gelsin oğlum, adam yok ki hiç.
Adam nerede? İki kişi diyor. Bir kişi yani. Adam nerede? Sizce? Heh, şükür ya. Bas. Bu ne? Oy, yere yatabiliyormuşuz böyle. Güzel. Ne kadar yükseğe çıkıyor en fazla? En fazla bu kadar. Oha, şunun üstüne çıkıp pusu kurabiliriz. Dur burada. Oha bak. Direkt oha 2 saniye sürüyor sadece. Bırakıp şey yapma. Çok iyi lan. Ben bunu bayağı beğendim. 2 saniye sürüyor. Sadece. Kit basamıyoruz ama. Neyse. Böyle gidelim. Araba bulup öyle devam ederiz. Bakın 2 saniye sürüyor. Böyle daha mı hızlı gidiyor? Bence daha hızlı gidiyor. Bunda bayağı yükseğe çıkacağız. Uçacağız. Uhu, uçuyoruz. Sessiz oldum. Sola gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz, çok iyi. Bir tane kit basalım. Uy, bir tane kit bastık. <clears throat> Sonunda bir ya bak, aa bekleyin, alan dışı ama. Bakın arkadaşlar. Ruins değişti artık arkadaşlar. Sulu bölge değişti arkadaşlar. Bakın. Abi baksana. Burada çok iyi pusulur. Fight. Buraya var ya en fazla fight atılan yer burası olacak benden söylemesi. Görün arkadaşlar. Bir gelsin yeni mod. Gerçekte. Ya bu beta olduğu için gerçek değil, o yüzden Bir gelsin görürsünüz arkadaşlar. En fazla fight atılan yer burası olacak. Kale şey etkinlik alanı da olur ama burada olacak bence bayağı fazla. Bir markete uğrayıp beleş buz çekmem lazım. Sıfır boostumuz var. Çok buz çıkmıyor herhalde bu etkinlikte. O market var Pochinki'de. Pochinki'deyiz. <clears throat> Bir school'a gidelim mi? Hiç adam öldüremedik. Adam çıkmıyor vallahi yeni modda. Şuraya bir park yap. Aa bak sıkıyorlar. Poci, poci dolu poci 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 poci. Poci poci sentar. Poci poci sentarcı dolu. Lan. Bu da beni şaşırttı. Beleş buz yok. Evet, burada yok. Ne? 0 liraya 3 mü? Yalan bu. Ne alaka? 0 liraya 3 ne alaka? Yalan, bir maç sınırı 1. Bir fişek lazımmış. Bir tane kit alalım. Bu kadar iyi. Bir tane enerji doldurur zaten. Bu. Adam. Oğlum ayak sesi. Bak sıkıyor. Oğlum bu ne? Silah. Silah şeyi değişik. De adam nerede? What? Nerede? İyi bari. Aa, bakın arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bunu bilirsiniz. Bakın. Hem böyle loot'a bakabiliyoruz hem indirebiliyoruz. Bir daha geliyor. Bakın böyle geriden verebiliyor bazenleri.
Yok şimdi. Lan niye adam gelmiyor bak. Ölüyorum lan. Kitimi basmam lazım. Aa, fark ettiniz mi? Bunu fark etmemişsinizdir. Bilenler belki vardır. Bakın. Altta görüyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim. Bakın şuraya bakın. Beyaz yerle gösterdiğim yer. Bakın beyaz yerle gösterdiğim yere bakın şimdi. Bakın sarı sarı oluyor, geçiyor onu. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Daha ilk defa gördük. Ama bilenler vardır zaten. Alana hiç can yemek istemiyorum şu an. Beleş boostum kalsın. Zaten lootum çok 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 ama çok kötü. Sağlık olarak reziliz zaten. Bet olduğu için sağlık çok yok. O yüzden öyle. Aa, drop. Drop niye beyaz? Drop niye beyaz? Drop niye beyaz? Bekle, drop'a gideceğim. Drop niye beyaz? Drop niye beyaz? Acaba. Oha! Ana yeni drop 2025. 2025 ne yazıyor? 2025 Timegi. Groza verdi buradan. Niye her zaman böyle veriyor? Güzel. Olsun. 3 kilimiz var. Bu videoyu izleyin arkadaşlar ya. Lütfen. Ben yine söylüyorum. Gıcık, gıcık oluyorsunuz ama yine söylüyorum. Lütfen. Lan oğlum alan bitti lan. Ortalara bakayım alana. Ananı. Bakalım. Şurası alan. Al sana bura en iyi yer. Az önceki durduğumuz yer işte. Gördüğümüz yer işte. Kaldır. Bakın mesela daha yeni olduğu buradan belli. Bakın ismimiz yazmıyor şurada. Şurada ismimiz yazması lazım. Bakın burada beyaz yerde yazmıyor. Bakın beta. Bir de bakın sapsarı. Şey bir numara değil yani. O yüzden öyle.
Marked a location.
Bıcı bıcı center. Bıcı bıcı center. Arkadaşlar. Aa, bunun üstüne çıkacağım. Mantıklı. Aa, drop düşüyor. Drop'a gideceğim. Drop. Drop. Hareketi gördünüz mü klas? Inerken. Drop'a koş. Allah'ım hep Groza veriyorsun. Birazcık düzgün bir silah ver. Ya Rabbi. Ha, buraya mı düşüyor? İşte. Yuppi. Tam drop'un oradayız. Gibi. Nerede lan o? Oha. Ay drop'un düşeceği yere. Hadi lan hep Groza verirse droplardan demek ki daha bug olmuş. MG'ye geçiyorum. Hiç sormayın. MG en iyisi. Çok iyi MG. Şimdi artık araba kullanmamıza gerek yok. Size göre araba kullanırım ama birazcık kullanmayayım ya. Şurada biraz pusayım. Zaten alanın ortası bura. Dur dur dur. Hayır ya, bekle. Üste çık. Dur. Yes. Burada ben böyle şey dururum. Çok rahat. Bak burada da mesela şey var. Siz söyleyin neydi bunun adı? Unuttum. Bu değil. Hızlı dürbünde iş yok. Nişan yok, dikiz yok, hızlı dürbünde iş yok. Bunlar benim özelim. Dürbün değişi büyüt. Büyüt dürbün değişi. Dikiz kalsın. Okey. Yes. 4x 4. Bunun adı neydi ya? Bekle. Hayır. Of be.
Adı neydi bunun? Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Üstü açık araba. Şurada bir duralım. Aa, burada da şey var. Ne kadar şundan var.
Marked a location.
Oradan. Ne kadar şundan var lan işaretlediğim yerden. Bakın. Bak tek de. Ya pat. Zort. Nereye atıyorum drop'u? Gel üstüme drop. Gel üstüme drop. Atıyor atıyor, anladım, üstüme atıyor. Şuraları bir yere atıyor. Ha, attı bak. Anladım oğlum. Kaç B yönüne atıyor, B. Tam B'ye gideceğiz. Şöyle dümdüz. Lan niye bu iniyor hep? Lan drop'un üstündeyim. Gel bili bili drop. Gel bili bili drop. Gel sen benimsin. Sen benimsin. AMR 8X. Tabii ki AMR. Bundan sonra AMR'ye geçelim. Birazcık AMR. Uy. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Gel.
Bitti. Yes. Şunu atayım. Aa, bunu hiç denemedik la. Ama bunda da bir şey yoktur ki.
We are number one.
Aa, Bakın. Ne diyor? 1 1 1 1 2025 PMG GG yazıyor. Görmeyenler varsa şöyle B D 1 2025 PMGG. Bu da değişmiş. Bütün mermileri bitiriyorum. En sevdiğim şey. Bitirebilir miyim lan? Bitirdim lan, helal. Neyse arkadaşlar. Kaç art veriyor? Oy, 113. Güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Nereden yüklediğimi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Nereden yüklediğimi hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Google'a bakın. Şöyle hemen göstereyim. Google'a beta PUBG, bakın bunu yazıyorsunuz. Daha yanlış yazdık. 4.1. Bunu yazın. Bakın. En ortadaki PUBG Mobile Download. Buna tıklıyoruz. Ortadaki download. Böyle bir şey çıkıyor değil mi? Buradan böyle böyle işte iPhone'larda falan gösteriyor ya. Buradan çıkıp geri gidiyoruz. Şunu şuraya basıyoruz. Bunun birazcık altına basıyoruz. Şöyle. Download diyor, değil mi? Yani şu an ben indirdiğim için bende şu an gözükmüyor. Size böyle gözükmeyecek. Size farklı bir şekilde gözükecek. Bakın hangi nereye basacağınızı söyleyeyim. Belki anlamadınız. Buraya. Bura. PUBG Mobile Download illa ki ortada çıkacak. Buralar hayır. Bakın. Şöyle bir ekran kaydı alın arkadaşlar. Bakın ekran kaydı alın. Bura yes. Bak bura yes. Bura no. Buralar no. Okey. Okeydir inşallah. Siz de böyle yükleyip video çekebilirsiniz. Neyse. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bakın göstereyim hatta size.
Bugün 112 izlenmiş mesela dünkü videom 11 Ekim'deki. Bakın. 112 izlenmiş. Şuraları sileyim mi ki? Bakın. Bu da şey kanalımın adı arkadaşlar. 54 abonem. 130 videom var. <coughs> Neyse arkadaşlar, neyse. Videomuz bu kadar da. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda sizlerle beraber olacağım. Hadi görüşürüz.